Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Nulls Brawl Stars oynayacağız. Bu Brawl Stars Happy Mod'dan indiriliyor. Kısacası ve bugün de Berat'la beraber Brawl Stars'ımızı oynayacağız. Evet, Berat hadi isteği gönder.
Tamam, gönderiyorum. Şuradan gönderiyorduk galiba. Oyuncuyu davet. Ha, şu. Tamam, gönderdim.
Evet dur, ben karakter seçeceğim. Arkadaşlar Amber çok güzel bir karakter aslında. Yani önerebilirim size. Eğer benimle daha fazla böyle videolar istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Sizinle oynamak istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz hangi oyun diye. Evet. Hangi bölüm oynayacağız?
Robot işgali.
Ha tamam.
Yanında sarı olan var.
İnşallah zorluk seviyesi normal. Keşke şey olsaydı ya.
Yanında sarı olan var. Sarı olan.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Sarı olan kanalına abone olmayı unutmayınız. Onu da destekliyoruz hep beraber.
Bana yeter 25 abone.
Yetmez yetmez. En azından bir abone olalım da. Lütfen Sarı olan kanalına abone olalım. Kanka şurada aşağıya gel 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 gel. Şurada adam gelecek.
Tamam, aha dur dur. Lan ben de şey yapıyorum.
Tamam.
Bir yandan.
Kanka kasanın orada dur. Boss gelirse en azından şey yaparız. Gel.
Uzaktan uzaktan saldıralım o zaman. Aman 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 aman. Yürü.
Gel gel gel.
Ay yürümedi ya, yürümedi ya.
Kanka hadi ya. Ay çok kötü. Hayır hayır hadi hadi hadi. Al sen onu, al al al. Bir de boss çok zor ya.
Ya ben niye bir mermiyle doğdum?
Aşağıda adam var. Evet. Nerede? Aa, boss aşağıda kanka, gel gel. Boss uzaktan hedef alacağız.
Tamam.
Yoksa hemen kasaya zarar veriyor. Aa öleceğim, öldüm.
Allah, ben de boss'a hasar verdim. Bu arada arkadaşlar ben Mortis'im.
Hayır tamam, doğdum ben, doğdum. Hayır hayır hayır. Aa, hadi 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 hadi. Bayağı bir hasar verin kanka. Bayağı bir hasar ver.
Ölümüne oynayın, ölümüne ölümüne.
Abi ölümünü oyna zaten ya.
Ay çok az kaldı boss'un canı.
Abi boss var. Aa, kutu hızlıca düşüyor. Hayır kaybedeceğiz. Hayır hayır kaybettik. Aa açıldı. Tek kaybettik ya.
No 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 no. Ve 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 ve.
Tekrar oynaya bas.
Ve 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 ve.
Ama hadi ya. İzin versene.
Onu tek... Hayır, tekrar oynaya bastın ya. Diğer oyuncular bekliyor.
Evet, ondan dolayı. Şu oyuncuyu bekliyoruz ya. Evet arkadaşlar,
Yenildik.
yenildik. Çok üzgünüz.
Yalnız bu video kısa olabilir çünkü daha bizim futbol kursumuz var, ona gideceğiz.
Evet. Evet.
Süre tamam.
Kısası olabilir.
Şimdiden iki maç.
Evet. Ay, yeni karakter gelmiş, tamam.
Zortladık.
Dur ben de buraya çakayım.
Hiç umudum yok.
Ha, ben neden bunu yaptım ya?
Bir de uzman oluyormuş.
Aynen, uzman çok zor ya.
Uzman çok zor ya. Efsane bir de.
Zor tamam, zor anlarım da uzman zor.
Ben karakterimi değiştireceğim maç bitince ya. Mortis kötüymüş.
Aha gel. Yavrucuk gel yavrucuk.
Ya güzel de ben kullanamıyorum.
Var ya bak bu
Ya Mortis'in şey mermisi çok yavaş ya doluyor.
kanka var ya, Amber'ın da böyle yani nasıl desem böyle hızlı atıyor ya, bu çok iyi. Böyle hemen hızlı atıyor ya. Bu kısmı çok iyi. Aa, boss geldi. Hayır olamaz.
Bazıları Amber'ı böyle tak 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 diye kullanıyor.
Yo, bende hiç öyle olmadı.
Yok oğlum. Bazıları Amber böyle bilmiyor.
Ha evet.
Böyle tak tak sadece tek tek basarak kullanıyor.
Hadi boss öldü, boss öldü. Hadi boss öldü, yes. Boss öldü, boss öldü.
Ondan sonra El Primo alacağım.
Yok ya, bu Amber iyi.
El Primo! El Primo is here. Is here El Primo.
Sen aşağıdakini al, ben yukarıdakini aldım.
Aşağıdakini aldım tamam. Gel yavrum gel. Fışık.
Yardım edeyim.
Yok.
Ay şuradan da geliyor.
Şırdan gibi yiyeceğim bak şimdi seni.
Yes.
Allah.
Hayır lan. Kanka gelmen lazım. Ciddi şekilde gelmen lazım.
Dur geliyorum.
Tamam yok. Tamam bitti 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 bitti.
Hop.
Bitti.
Kapak.
Tamam.
Ah. Ah. Çık çık.
Devam et. Tekrar oynayıp basma.
Ne hadi lan buz bu.
<laughs>
Ben karakterimi değiştirdim.
Değil mi? Bug'ı. Ben şöyle bir karaktere bakayım.
Dolabın şeyi
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hileden bütün karakterleri alabilirsiniz.
nasıl yükleniyor biliyorsanız.
Böyle bu yani güzel bir hile ama yani sizin için bilmem işte eğlenceli eğlenceli değil mi? Şunu da kolayca bu seviyeye gelebiliyorsunuz.
Ebru'nun da şey böyle yeni kıyafeti.
Bakın benim favori karakterim bu.
Senin favori karakterin bu mu?
Hı hı.
Benim favori karakterim Amber. Vallahi Amber çok güzel atak yapıyor. Öbür karakterim, sevdiğim karakter şey bu Mortis. Öbürü ise şey Bibi. Arkadaşlar ben şu karakteri Mega Kutu eskiden çok seviyordum. Şey olunca. Ama artık yani çok kötü ataklar yapıyor. Öyle.
Yapıp şuna basıyoruz.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ve şimdi sizinle beraber yani karakterleri şimdi performanslarına bakacağım. Şimdi benim favori karakterim Amber. Gerçekten Amber'ı size de öneriyorum. Bu hileyle güzel şey de yapabilirsiniz Brawl Stars'ta. Tabii Brawl Stars'ın da böyle hilesiz hali tam Brawl Stars olan orada böyle karakterleri deneme şeyini kaldırması lazım. Böyle biraz zevksiz oluyor. Hem bu hilede bakın sağ en üstte böyle şey zümrütler böyle altın falan onları da şey yapabilirsin. Tabii burada da böyle bütün her şey açık oluyor. Böyle göstereyim her şey.
Şey Brawl Pass bile.
Evet. Hepsi açık oluyor. Buradan da işte böyle buna tıklayarak seviyenizi yükseltip şu an benimki son seviye güneş şöhreti 3. Son seviye zaten bu bak seviyede de daha da fazla bunu doldurduğunuz için ya olmuyor. Biraz tuhaf bir seviye. Daha da fazla seviyesi yok. Bu karakterler açıkçası
Orhan birazcık bunlardan açalım mı?
hangilerinden?
Brawl Pass'len falan bir şey açalım.
Ha, tamam açalım.
Hem paramız gelmiş olur. Buradan açayım.
Ha bir şey diyeceğim. Şu altınlardan alma. Ondan sonra harcayacak bir şey bulamıyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. İyi, kendinize iyi bakın.
Bugünkü video bu kadardı.
Evet. Brawl Pass'ı da başka videoda sizinle beraber açarız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.